Nefis Lezzetli Tarifler kanalından domates çorbası, üzeri kıtır ekmekli közlenmiş domates çorbası. Evet, domates çorbamızı hazırlamaya başlıyoruz. İlk olarak bir fırın tepsisine domatesleri ortadan ikiye keserek ters kapatarak hazırlıyoruz. Bu şekilde kapatırsak üstlerinde kabukları soyulması çok daha kolay olacak. 5 adet domates ile yaptım. 1 adet soğanım var. Soğanımı da halkalar halinde doğrayıp aralarına koyacağım. Mis gibi közlenmiş domates kokan harika bir çorba hazırlayacağız. Soğanları da şöyle aralarına sepeleştiriyorum. Fırınımı 250 dereceye hazırladım, yüksek ısıya. O kızarken ben de domatesleri hazırlıyorum. Birkaç diş sarımsak kabukları ile birlikte atıyoruz içine. Aralarına onları da bıraktık. Birazcık sıvı yağ, birazcık da tuz sepeceğim üzerine ve fırınımı közlenmek üzere veriyorum. 15 dakika gibi bir zaman içinde közlenecektir. Evet, gördüğünüz gibi fırından çıkardık. Kabukların, domateslerin şöyle üzerinden tutup çekiyorum. Dediğim gibi bu şekilde çok kolay oluyor. Bu şekilde üzerinden kabukları topladık. Şimdi sarımsakları da şöyle içinden sıktırarak çıkarıyoruz kabuklarından. Şimdi hazırlamış olduğum domatesleri tenceremin içine boşaltıyorum. Şimdi bir blender ile iyice parçalayacağız ve çorbamızı hazırlamaya geçeceğiz. Şöyle biraz kaşık ile önceden parçaladım. Şöyle blender ile gördüğünüz gibi iyice parçalıyorum. Parça kalmamasına dikkat ediyorum.
Evet, iyice parçaladık domatesleri, soğanları. Üzerine şimdi yarım çay bardağına yakın, çok fazla koymayacağız. Sıvı yağ, üzerine bir yemek kaşığı un, yarım yemek kaşığı biber salçası koydum. Ocakta şöyle kavuruyorum iyice. Ununu, salçasını kavuruyoruz. Üzerine suyunu ilave ediyoruz. Ne kadar? 5 su bardağı su koyuyorum. 1 litre su koyacağız. Karıştırarak iyice her yere eşit olması için karıştırıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz ocakta. Kaynayan çorbamıza biraz karabiber, biraz tuz. Tuzunu kontrollü atalım. Tuz sevmeyenler hiç atmasın. Domateslerimizi atmıştık zaten. 5 dakika kaynadığı zaman ocağı kapatıyoruz. Şimdi tavamızı ocağa koyduk. Ekmeklerimi küp küp doğradım. Bir dilim ekmek var burada. Teflon tavada şöyle karıştırarak ekmekleri kıtır yapıyoruz. Bunu fırında da yapabilirsiniz. Teflon tavada da yapabilirsiniz. Şöyle kızartıyorum, kurutuyorum ekmekleri. Ve çorbamı servis tabağına koydum. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Üzerine kıtır ekmekleri bırakıyorum. Harika bir domates çorbası oldu. Kıtır ekmekli köz domates çorbası. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.